Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Buz Festivali bölümüne hoş geldiniz. Bugün Buz Festivali'nde adamları avlayacağız ama yanlış yere atladık.
Aynen. Çok mükemmel bir yere atladın şimdi. Adamlar avlayarak giderken av olmazsa ki.
M on altı. Hayır hayır vurma. Vurma kardeş vurma. Tamam. Sözümü dinlediğin için teşekkür ediyorum.
Bakalım benim sözümü dinleyecekler mi? Görme beni. Görme beni. Hayır görme. Çok iyisin be. Vallahi beni alıyordu.
Aldım aldım. Al. Mermi top mermi toplayacağım. Ölme ölme. Can basacağım ölme.
Güle güle kardeşim. Yine öyle geliyorsun. Aklımız çıktı birader. Ver lan şu seti. Komutan seti almış bir de. Sen ne bilirsin. Gerçek komutan burada. Yani bu kadar da yiyip neyin peşindesin anlamadım yani. İbo. Şu tarafa doğru gel. Gemi var.
Düşman görüldü.
Bende niye zıpla yok la? Zıpla açık mı sende?
Zıpla bas var da olmuyor.
Aynen aynen. Ama.
Biraz değişik olmuş ya. Aa adamlar var karşıda İbo.
Aa! Ne sıkıyorsun? Ya sen ee,
Sol tarafa doğru giden oldu. yirmi tane mermisi var. Teşekkürler Ahmet.
şuradan adam mı geliyor?
Düşman görüldü.
Yanlış mı gördüm?
Bakayım.
Evet.
Nerede?
Aha burada.
Düşman görüldü.
Kardeşim ne öyle geliyorsun, aklımız çıktı be.
Buradan da bir tane geliyor. Oh.
Düşman görüldü.
İki kişi. Ha bu botmuş.
Biraz bota benziyordu evet. Burada iki
Bu oyun internetinde hiç kullanmamış.
adam var, adam var.
Nerede lan? Nerede lan?
Sen sakin ol. Sen sakin ol, ben alıp geliyorum hemen.
Ya abi şuradan dönüp elli metre daha gidip beni alacak.
Hua!
Bu arada arkadaşlar.
Çok vurdum sana. Göstereceksin illaki.
Düşman görüldü.
İlla göstereceksin yani. Çok vurdum sana. E güle güle kardeşim. Kendine iyi bak. Evet, neleriniz var bizim için?
Aha. Yukarı yukarı.
Ozancım böyle şeyler sakın yapma bir daha.
Ozan kaçır, vurdum, sıktım mı kaçırmayacaksın Ozan, yoksa ölürsün.
Sana, sana yakıştıramadım şu an bunu. Bu hareketini hiç yakıştıramadım.
Iskalarsan. Iskalarsan ölürsün. Ver kar doksan sekiz. Anam sağda sıkıyor. Sağ aldım, fury mi var? Fury'den sıkıyor herhalde. Düşürdüm düşürdüm düşürdüm. Dal dal dal. Arkadaş açıkta.
Nerede? Göremiyorum.
Şurada.
Düşman görüldü.
Açıktaydı arkadaşım. Aa, fury için.
Kafa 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 kafa.
Çabuk beni al. Ya sen koş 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 koş. Eğim koydum.
Üst kat. Balkondan atladı. Cam basıyor diyor.
Üst katta.
Geliyorum. Pisi pisi Nisa. Güle güle.
Ee, lobiye selamlar.
E, lobiye selamlar.
Geliyorum size. Burada.
Devam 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 devam.
Öldüm öldüm.
Sal beni burada.
Kırmızı da araba geldi. Yo gideyim. Beni ezmeye geldi kana. Ezemedin.
Geliyorum. Ronaldo. G G kardeşim.
Lan şunu A V M'yi. Kullanamıyorum.
Drop düştü, gidelim.
Düşman görüldü.
No scope denemesi başarısız.
Oraya giriş.
Can bas can.
Basıyorum, bekle.
Öbür tarafa dolandı.
Bu onun için bir kurtuluş değil ki.
Skop açtım oraya.
Hadi be.
Anam tavasından vurdum Kenan.
Eğim altına kaydım.
Bomba attı bana. Güzel bomba kardeş. Ama etkili değil.
Gördüm. Gördüm gördüm. İçeri girdi.
Tamam. Gel bana gel.
<laughs> Yani bu kadar basit. Niye bu kadar uğraştırdın?
Şu arabada, şu evde araba var herhalde ya.
Düşman görüldü.
Bilmiyorum. Yanlış.
Hadi gidelim.
Noskopu yediydi ağzının ortasına. Zrank etti biliyor musun? Aynen şöyle ses çıktı.
Hoşuna.
Zrank.
Hoşuna gitmiş midir peki?
Bayıldı hocam. E bu geri kalan üç kişi nerede? Şuradaki taş. Kardeş açıktayız yani. Oynasanız mı artık? A V M no scope yiyince zrank etti. Beleş mi A V M mermisi?
Tabii.
O zaman sana bir tane horoz atayım bekle. Buraya gel.
Araba gidiyor.
Düşman görüldü.
Araç patladı lan.
Ben patlattım.
Düşman görüldü.
Oo drop. Drop'a gittiniz he?
E biz de gelelim o zaman. Bir şey yok.
E arabayı al.
Düşman görüldü.
Aha açıkta.
Düşman görüldü.
Aa nasıl yedi?
Hocam yedi bir tane.
Benden yemedi.
Kulübe.
Düşman görüldü.
Bak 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 kulübesi satıyor. Bak kulübesi satıyor. Bir daha göster.
Erkek.
Bak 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 bak. Bir daha bir daha göster. Hadi bir daha göster.
Erkek. E ama böyle basit oyunları sevmiyorum ben. Hadi. Ya sık bana sık.
Bak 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 kaçıyor kaçıyor. Sise gitti.
Nereden kaçıyor?
Düşman görüldü.
Ben orayı görmüyorum ki.
Size geliyorum bak. Senin için geliyorum.
Ha dur, buggy'nin orada. Geri gitti ara, ara. Kulübe arkası. Düşme düşme.
<laughs>
Anam teklide kalmış silah.
Güzel.
Oğlum bir, birinci şahsa da oynuyormuş lan.
on sekiz leş, iki bin yüz hasar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İbrahim kardeşim teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim. İyi seyirler.
Görüşürüz.